Yukarıda verilen bilginin doğru olabilmesi için boş bırakılan yere aşağıdaki devletlerden hangisi yazılmalıdır? Nokta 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 çivi yazısını icadı M.Ö. 3400'lere dayanıyor. Yazı en karmaşık formunda antik katiplerin hece ve kelimeleri kamıştan bir kalem kullanarak ıslak kil tabletler üzerine yazdığı birkaç yüz karakterden oluşuyor. Yazılı tabletler daha sonra sertleşmeleri için pişiriliyor ya da güneşin altında bırakılıyordu. Çivi yazısı ilk olarak ticari işlerin hesabını ve kaydını tutmak için geliştirilmiş fakat zamanla şiirden tarihe, kanunlardan edebiyata her şey için kullanılan tam teşekküllü bir yazı sistemine dönüşmüştü. Arkadaşlar çivi yazısını icat edenler hakkında bilgi verilmiş bize değil mi aslında? Kimler bulmuştu çivi yazısını? Tabii ki Sümerler bulmuştu. Sümerlerin çivi yazısını icadı M.Ö. 3400'lere dayanıyor diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Yalnız bu bilgilere göre Mısır medeniyeti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Milattan önce 1850 yıllarında yazılan papirüslerden elde edilen bulgulara göre Mısırlılar kesirli sayılarla işlemler kullanmakta, paylaşım ve faiz hesapları yapabilmekte ve çeşitli geometrik şekillerin alanlarını hesaplayabilmekteydi. Yine günümüze kadar ulaşan papirüslere göre Mısırlılar bir düzlemle kesilen bir piramidin hacmini ve bir düzlemle kesilen küre parçasının hacmini ve yüzeyinin alanını hesaplayabiliyordu. Peki arkadaşlar bakalım şimdi öncüllerimize. Matematik ilmiyle uğraştıkları, tabii ki arkadaşlar burada zaten bir takım matematiksel işlemleri yapabildikleri vurgulanmıştı. Dolayısıyla doğru. Yazıyı icat ettikleri, burada arkadaşlar yazıya dair bir bilgi yok değil mi? Yani yazıyı icat ettiklerini ifade edemeyiz. Bu sebeple olmaz. Sayıları kullanmışlar ama yazı hakkında, alfabe hakkında bir bilgi verilmemiş. Ekonomik faaliyetlerle uğraştıkları, bakın arkadaşlar faiz hesapları yapmışlardı. Bunu yaparken tabii ki ekonomiyle uğraşmaları gerekiyor. Bu sebeple 3. öncül de doğru olur. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olur. Aşağıdaki devletlerden hangisi Anadolu Medeniyetleri Havzası içinde yer almaz? Arkadaşlar Frigya, Urartu, Lidya, Hititler bunlar tabii ki Anadolu medeniyetleridir. Ancak Akatlar Anadolu medeniyeti değil Mezopotamya medeniyetidir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Bu sorunların ortadan kalkmasını sağlayan icat aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar sahip oldukları ürünlerin fazlasını diğer insanların elindeki farklı ürünlerle değiş tokuş ediyorlardı. Örneğin kumaş ihtiyacı olan biri tarlasında yetiştirdiği buğday karşılığında kumaş alıyor veya süt ihtiyacı olan biri elindeki elmalarını bu amaçla sütü olan başka birisiyle takas ediyordu. Ancak takas yönteminin bazı zorlukları vardı. Eğer sizin kumaşa ihtiyacınız varsa öncelikle elinde fazladan kumaş olan birini bulmanız ve o kişinin de karşılığında buğday almayı kabul etmesi gerekiyordu.
Diğer bir problem ise örneğin 1 metrelik kumaşa karşılık kaç gram buğday verileceğiydi. Farklı ürünlerin takasında kullanılabilecek ortak bir birim olmadığı için karışıklıklar yaşanıyordu. Öyle ki bazen bir ürün almak için daha değerli bir ürün vermek durumunda kalınıyordu. Yani arkadaşlar bu durumda paranın icat edilmesi gerekir değil mi? Eğer para olursa bu şekilde takas usulünün olumsuzlukları ortadan kalkmış olur. Dolayısıyla bunun ortadan kalkması için paranın icat edilmesi gerekir. Cevabımız D şıkkı olur. Buna göre Sümerlerle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Sümerler kentlerin mihenk noktasını oluşturduğu bir toplum modeli geliştirmişlerdir. Bu kentlerin kurulumu da tamamen teokratik nedenlere dayanmaktadır. Kentler tanrıların bir armağanı olarak kabul edilmektedir. Çünkü bünyesinde tanrıların ikametgahları olan ziggurat adı verilen tapınakları barındırmaktaydı. Bu yüzden Sümer kentleri için tapınak kent deyimi de kullanılmaktadır. Başlıcaları Nippur, Adab, Şuruppak, Umma, Uruk, Larsa ve Ur olan bu Sümer kentleri Lugal ünvanlı krallar tarafından yönetilirlerdi. Peki öncülerimize bakalım arkadaşlar. Siyasal birliktelik vardır. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehir devletleri şeklinde yaşıyorlar. Birçok şehir devletinin adı verilmiş bize. Lugallar tarafından da yönetiliyorlar. Dolayısıyla siyasi bir birliktelik yoktur. Peki çok tanrılı inanca sahiplerdir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü kentler tanrıların bir armağanı olarak kabul edilmekteydi arkadaşlar. Çoğul ek kullanılmış. Gördüğünüz gibi çok tanrılı inanca sahiplerdir diyebiliriz. Merkezi otorite kuvvetlidir diyebilir miyiz? Peki hayır arkadaşlar. Eğer siyasi birliktelik yoksa, şehir devletleri halinde yaşıyorlarsa merkezi otorite kuvvetli değildir. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olur. Bu bilgilere göre Asurlular için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Asurlular tarih sahnesine çıktıkları M.Ö. 2000 yıllarından M.Ö. 1500 yıllara kadar Asur şehri ve çevresinde kurulu küçük bir devlet iken bu tarihten itibaren genişlemeye başlamış ve Mezopotamya, Elam, Suriye ve bir süre Mısır'ı da içine alan büyük bir devlet halini almıştır. Peki şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Zamanla imparatorluk kimliği kazanmıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü çok fazla farklı coğrafyaya sahip olmuşlar arkadaşlar. İmparatorluk dediğimizde çok uluslu devlet aklımıza gelmeli. Burada Mezopotamya, Elam, Suriye, Mısır gibi pek çok coğrafyaya hakim olduklarına göre imparatorluk kimliği kazanmışlardır diyebiliriz. Tabii ki askeri başarılar da elde etmişlerdir ki topraklarını genişletmişlerdir arkadaşlar. Yakın Doğu'da toprak kazanmıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi olacaktır. Yayılmacı bir siyasetle izlemişlerdir ki bu kadar toprağa sahip olmuşlardır. Ancak şehir devletleri halinde yaşamışlardır ifadesi yanlış olur. Asurlar gördüğünüz gibi bir imparatorluktur arkadaşlar. Şehir devletleri halinde yaşamamışlardır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur.
Buna göre İskitler ile ilgili durumlarından hangileri söylenebilir? İskitler göçebe bir ulus olmalarına karşın kendi dönemlerinde önemli bir uygarlık yaratmışlardır. İskit eserleri günümüzde bile yaşadıkları bölgelerde görülebilmekte, bazıları ise müzelerde izlenebilmektedir. Özellikle İskit vazosu Batı dünyasında çok tanınmıştır. Arabalarda yaşayan İskitler kendi yaptıkları eşyalarını da beraberlerinde taşırlardı. Mücevherlerden başlayarak çeşitli süs eşyası yapan İskitler yepyeni bir sanat yaratmışlardı. Peki öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Konar göçer yaşama sahip oldukları. Bakın arkadaşlar, arabalarda yaşayan İskitler kendi yaptıkları eşyalarını da beraberlerinde taşırlardı diyor, değil mi? Dolayısıyla konar göçer bir yaşam sürdüklerini ifade edebiliriz. Zaten paragrafta arkadaşlar göçebe bir ulus oldukları da vurgulanmıştı. Farklı kültürlerden etkilendikleri, paragrafta böyle bir bilgi yok. Maden işlemeyi bildikleri, evet arkadaşlar, çünkü mücevherler yapmışlar. Dolayısıyla madeni işlemişler diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3, yani C şıkkı olur. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Anadolu'ya yazıyı getirenler tabii ki Asurlardır arkadaşlar. Asur ticaret kolonileri çağında yazı Anadolu'ya taşınmıştır. Ay takviminin icadı ise Mısırlar tarafından değil Sümerler tarafındandır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Yazının icadı tabii ki Sümerler doğru. Akdeniz Havzası'nın hakimi Roma uygarlığıdır arkadaşlar ve ilk imparatorlukta Akatlar olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Mezopotamya verimli toprakları ve uygun iklim şartları nedeniyle birçok devletin hakimiyet kurmak istediği bölge olmuştur. Arkadaşlar o zaman Mezopotamya'ya hakim olmak isteyen pek çok uygarlık bu bölgede mücadele etmiştir diyebiliriz. Çok sayıda savaşların yaşanmasına neden olduğunu ifade edebiliriz verilen bilgilerden. Dolayısıyla B, C, D ve E seçeneklerini çıkarmamız mümkün değil. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri toplumlar arası etkileşime örnek olarak gösterilemez? Makedonların satraplık idaresini uygulaması. Arkadaşlar satraplığı biz ilk önce Perslerde görüyoruz değil mi? Makedonlar demek ki bir etkileşime girmişler, satraplığı öğrenmişler diyebiliriz aslında. Dolayısıyla bu kültürel bir etkileşim olduğunu gösterir. Bazı Anadolu medeniyetlerinin çivi yazısını kullanması. Arkadaşlar çivi yazısını biliyorsunuz ki Mezopotamya'da Sümerler bulmuştu. Anadolu medeniyetleri eğer kullanmışsa demek ki Mezopotamya uygarlıkları ile etkileşim içerisine girmişler. Bu sebeple bu da doğru olur. Mısırlıların güneş takvimini kullanması ise etkileşimle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Mısırlılar güneş takvimini kendileri buldular zaten. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 yani B şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi eski çağlarda yaşayan devletlerin kullandıkları savaş aletleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar kılıç, ok, zırh, mancınık gibi aletler eski çağlarda kullanılmıştır. Ancak tüfek ateşli bir silah olduğu için daha teknolojik bir gelişmedir ve eski çağlarda gelişmemiştir henüz. Bu sebeplerle tüfeği kullanmaları mümkün değildir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur.